Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Tecno Camon yirmi Pro telefon var. Şöyle ayarlardan da modelini gösterelim. Şöyle telefonu kapatmaya çalışırken şöyle şu çıkıyor. Google Asistan gibi çıkıyor. İsmi de şöyle Ella. Onu e, ayarlardan nasıl kapatılacağını göstereceğim size. Şöyle açma kapama düğmesine e, beş saniye basılı tutarken çıkıyor o. Şöyle Ella'ya basıyoruz. Şöyle ilk önce şöyle bir ayarlara girelim. Baştan başlayalım. Ayarlar, aşağı iniyoruz. Ella diyoruz. Şöyle Ella yalnız tanıtın. Try it now. Şöyle şuradan ayarlara giriyoruz. Şöyle more settings. Şurada şurada beş saniye basılı tutunca sıfır nokta beş saniye bu Ella çıkıyor. Şöyle şunu şöyle ayarlardan kapatıyoruz. Şöyle telefonu artık kapatmaya çalıştığımızda normal açma kapama menüsü çıkıyor.